Sivas'tan kalktım bugün Kıbrıs yeşil adaya. Sivas'tan kalktım bugün Kıbrıs yeşil adaya. Mehmetçik eli attı belindeki bağlaya, belindeki bağlaya. Mehmetçik eli attı belindeki bağlaya, belindeki bağlaya. Her köşesi seksen bin şehit dolu Kıbrıs'ın her köşesi. Uzaklardan duyuldu Mehmetçiğin gür sesi, Mehmetçiğin gür sesi. Açıldı kale yolu, göründü Gelibolu, göründü Gelibolu. Şaşırtırız düşmana asırlar boyu yolu, asırlar boyu yolu. Şaşırtırız düşmana asırlar boyu yolu, asırlar boyu. Ebedi Kıbrıs'ıma giremez kirli ayak, ebedi Kıbrıs'ıma giremez kirli ayak. Ne çabuk unutuldu Türk'ten yediğin dayak, Türk'ten yediğin dayak. Kıbrıs'ın Lefkoşa'da yansın ışıklar, yansın yansın ışıklar, yansın. Selam Türk sancağına, düşmanlar yandan baksın, düşmanlar yandan baksın. Selam Türk sancağına, düşmanlar yandan baksın, düşmanlar yandan. Kıbrıs yeşil adaya dagamızla geçelim. Kıbrıs yeşil adaya dagamızla geçelim. Yürüyün arkadaşları etrafı çevirelim, etrafı çevirelim. Sen Kıbrıslı kardeşimin niçin agayı yaşın, niçin agayı yaşın. Gözlerin aydın olsun geliyi öz kardeşin, geliyi öz kardeşin. Gözlerin aydın olsun geliyi öz kardeşin, geliyi öz kardeşin. Ankara ufundan vatan aldı güneş, Ankara ufundan vatan aldı güneş. Makarios dedene sor var mı düdüklere eş, var mı düdüklere eş. Makarios dedene sor var mı düdüklere eş, var mı düdüklere eş. Kıbrıs benim sağ kolum, Akdeniz'dendir yolum, Akdeniz'dendir yolum. Kıbrıs benim sağ kolum, Akdeniz'dendir yolum, Akdeniz'dendir yolum. Belki dünü unuttun, bugün Kore'ye sorun, bugün Kore'ye sorun. Belki dünü unuttun, bugün Kore'ye sorun, bugün Kore'ye.
Dumlu Pınar Sakarya yeniden geldi dile. Dumlu Pınar Sakarya yeniden geldi dile. Atam bize emretti hedefim Akdeniz'e, hedefim Akdeniz'e. Atam bize emretti hedefim Akdeniz'e, hedefim Akdeniz'e. Kıbrıslı merak etme, kalbimdir yeşil ada, kalbimdir yeşil ada. Türkleri cihan bilir, bizimle olmaz şaka, bizimle olmaz şaka. Türkleri cihan bilir, bizimle olmaz şaka, bizimle olmaz.